Selam poniler, sizlerle Jennie'nin en tatlı anlarına bakacağız, hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu video BlackPink YgFamily kanalına aittir. Ayrıca Instagram sayfalarımızı da takip etmeyi unutmayın, açıklamaya koyuyorum. Neyse çok uzattım, JSJS hadi başlayalım. Bu arada önce fotoğraflarla başlayacağım, sonra birkaç video izleteceğim.
너의 따분한 그 표정, 지루한 발끝. Oh, please look at me now. 핸드폰은 내려놔. 고개 돌릴 생각도 마. Let me know your type. 날 골랐으면 돼.
You got me like, 이건 아무 감동 없는 love story. 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo.
팔레트 속색을 섞어
나는
너의 세상을 변화시켜.
I'm going solo.
싶어져. Okay. 어때 조금 느낌이
Used to be your girl now, used to be the girl. You're sitting on your feelings, I'm sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I. I'ma do it on my own now. Now that you're alone, got you looking for a clone now. That's how I'm getting down, destined for the center crown. Sing it loud like.
미처럼 날 감싸 안을 거야. 은밀한 세계가 너를 위해 매일 새로울 거야. 늘 똑같은 건 재미없잖아.
Şimdi videolara geçelim.
배고파.
배고파?
나 밥 먹고
뭐 먹고 싶은데?
나 치킨하고 햄버거.
Jennie demişken size Lovesick Girl şarkısındaki eski rap parçasını göstereceğim.
Wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın, öpücükler.